Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane TikTok hesabı açtım. Onu takip ederseniz sevinirim. Adı Enes Yenilmez 6 diye burada gördüğünüz gibi keşfetten falan aratınca çıkıyor. Gerçi bugün değil, dün açtım. Bu videonun arkasında kullandığım şey telif olabilir. O yüzden şimdi açmayacağım, yani göstermeyeceğim. TikTok'tan takip edip buradan görebilirsiniz çektiğim videolar falan. Ve bu video çok kısa oldu, yani 30-35 saniyelik falan videoyu ben yüklemem. Şimdi Brawl Stars'a gireceğiz ve birazcık savaş yapacağız. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik. Şimdi şöyle bir şu tabletin sesini kısıp oyun müziğini açayım da. Müziğini demiş, arka sesini. Ana hesabımda Edgar'la birazcık savaş yapalım, sonra videoyu da bitirelim. Edgar'ı bayağı bir düştüm, yani bayağı bir düştüm derken bir türlü 700 kupa yapamadım. Bu sezon ne 21 bin olacağız ne de Edgar 750 kupa yapacağız. Ama ben Edgar 750 kupa yapana kadar adam gibi kupa kasmayacağım. Yani doğru düzgün kupa kasmayacağım. Az önce bir kastı oyun, o yüzden lak diye balonuna girdi. Az da ölecektim az önce. Arkadaşlar şu an sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Çünkü daha yeni kalktım. Gel sen şöyle. Öf. <clears throat> Tamam gel. Okay. Şu <laughs> küfür edecektim de. Neyse. Gel bakalım. Ben şöyle şuraya atlayayım. Şunu öldürürüm ve ölürüm. Öldürürüm ve ölürüm. Öldürürüm ve ölürüm. Ne kadar güzel. Bu harita Edgar için uygun değil. O yüzden kaybediyorum yani. <clears throat> Normalde düzgün bir harita olsa oynarım Edgar'la. Bayağı iyi oynarım. <sighs> Hadi bakayım birazdan savaş yapalım.
Ve Edgar'ı 750 kupa yapmam herhalde imkansız gibi bir şey artık. Çünkü yeni gelen karakterler falan Edgar'dan daha güçlü. O yüzden bayağı bir zor olacak işim. Ben de o zaman 700 kupada bırakıyorum Edgar'ı. Yeni farklı bir karakter kasarım ya da zaten hepsini 700 kupa yapınca haliyle bir tane 750 kupa yapmam ve 2-3 tane falan 750 kupa yapmam gerekecek. Bu sezon kupa kasmaya başlıyorum. Edgar'ı 600 kupada bırakacağım bu sezon. Ya da 600 kupada falan bırakmayayım. Bir dahaki sezona kupa kasmaya başlayayım en iyisi. <clears throat> Şöyle şuradan çıkalım. <clears throat> Hay senin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.